Ya Ececiğim lütfen biraz daha hızlı olur musun?
Ya Cansu yürüyemiyorum ben bu topuklarla. Aa! Ay bir haller oldu sana, halini hiç iyi görmüyorum. Vallahi dengem bozuldu ha. Aa, ne oluyor burada ya?
Ya ne var canım, hadi yürü, ben de kız kıza takılalım dedim işte, hadi.
Yok yok vallahi ben kurşun döktüreceğim sana.
Hadi hadi.
Bir şey oldu sana. Vallahi bir şey oldu sana.
Geliyorlar, geliyor.
Ne oluyor? Asistan?
Bir varmış, bir yokmuş. Ne yapacağını bilmeyen çirkin çirkin bir kurbağa varmış. Bu kurbağa hiçbir şeyden mutlu olmazmış. Kendinden başka hiç kimseyi görmezmiş. Bencilmiş, haylazmış, çok kalp kırarmış. Ama bir gün bir prensese rastlamış. Kurbağa bu prensesten minicik şeylerle mutlu olmayı, her anın tadını çıkarmayı öğrenmiş. Değişmiş. Kendi kalbiyle tanışmış. Sonra prenses bu kurbağayı öpmüş.
Kurbağa prense mi dönüşmüş?
Hayır. Dünyanın en mutlu adamına dönüşmüş.
Ben ömrümün sonuna kadar bu eller ellerimde olsun istiyorum. Dokunduğu her şeyi güzelleştirsin istiyorum. Çünkü sen yoksan hiçbir şeyin anlamı yok benim için. Benimle evlenir misin Ece?
Evet.
Evet dedi. Prensesimin tahtı da hazır, buyurun.
Annemin koltuğu.
Yalnız dikkat et, bir tarafı kırık. Yani sen kızma diye kırık yaptırdım.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. Ortak.
Hayatınız boyunca hep böyle olun, olur mu? Hep böyle aşkla bakın birbirinize.
Hadi Cansu sen kessene.
Aşkınızı hiçbir kuvvet yenemesin. Hiç kimse size engel olamasın. Tebrik ederim.
Çok sağ ol.
O zaman... O zaman mutluluğunuza.
Ya. Ya Cansu, Kerem çok teşekkürler. Gerçekten. Siz olmasaydınız Mert kesin kalp krizi geçirirdi.
Vallahi ömrümden ömür gitti bugün.
Hadi ilk dans.
Heh.
I'll be yours.
Buyurun. Müstakbel karıcığım, bu ilk dansı bana lütfeder misiniz acaba?
Elbette müstakbel kocacığım.
Ask me I do everything you ever wanted love to do. I'm helpless when you wear that grin and sparkle in your eye. How can I survive without you near? I'll be yours each and every day. I'll make sure your life is sweeter than a fresh
Ben gideyim.
İyi geceler.
and every beat inside your heart will
İyi geceler.
Cansu.
know one thing for sure. Every day.
Hadi gel ben bırakayım seni.
Nasıl?
Bu saatte burada mı bırakacağım seni? Hadi gel evine bırakayım.